Uzaklık belirteceğimiz zaman kilometre hesabı yaparız. Amerika Birleşik Devletleri veya İngiltere gibi bazı ülkelerde ise hala mil kullanılır. Ancak tüm dünya denizlerinde mesafeler deniz miliyle gösterilir. Bir deniz mili 1852 metreye denk gelir. Peki niye böyle tuhaf bir ölçü şimdi? Deniz milinin ortaya çıkışı çok pratik bir düşünceye dayanıyor aslında. Dünyanın çevresini ekvator üzerinde dolaşsaydık ve ekvatorun uzunluğunu 360 eşit dereceye bölseydik, her bir derece bir meridyene denk gelecekti. İşte boylam dereceleri dediğimiz bunlar. Deniz milinin avantajı burada ortaya çıkıyor. Çünkü boylam derecelerinin her biri kendi içinde 60 boylam dakikasına ayrılıyor. İşte bir boylam dakikasının ekvator üzerindeki